Şu anda Diyarbakır'ın Dicle ilçesi yaklaşık birkaç kilometre bulunan köy, Saklı köyündeyiz. İmkan ve irade kurduğum zeytin bahçesinde kendi kuyumdan, kendi arazimden kuyumdan minnetsiz bir şekilde sulayabilmek için su motoru almıştım. Su motorunu aldım. Yaklaşık bir hafta önce görüşmüştüm. Bana 1500 TL demişti. Önce kovalarla yaptım tabi. Kovalarla su çekmek eziyet olunca 2500 TL'ye su motoru aldım. Tabi yaklaşık 1500 TL'de hortumdur, efendime söyleyeyim aparatlarıdır, kurulumudur, masraf oldu. Ama Allah'a şükür kendi imkan ve irademizle kendimizden su motoru aldım. Kendi imkan ve irademle aldım su motoruyla şu an su çekiyorum. Gördüğünüz gibi fidanlarımı ekiyorum. Şimdi merak edebilir, benim su motorum 2500 TL almıştım. 2500 TL almıştım. 4 zamanlı 1,5'luk. Ve kurulumunu da yağ parasını, efendime söyleyeyim benzin parasını ve el emeğini ödeyerek 250 TL civarında yaptım. Tabi dediğim gibi 500 TL'yi geçen bir masraf oldu. Yaklaşık 1400-1500 TL bana maliyeti oldu. Ama çok şükür şu an gördüğünüz gibi kuyumdan, kendi su motorumdan, kendi arazimdeki kuyumdan çekilen suyla zeytin fidanlarımı suluyorum. Allah mahcup muhtaç etmesin inşallah.